Akşamlar. Ben Dr.HÜSEYİN Enginsoy. Bugün sizlere gözlerimizde neden yanma olur? Bu konuyla ilgili bazı bir sunum yapacağım. Bugün 14 Kasım Cumartesi, yağmurlu bir Kıbrıs akşamı. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Beş duyu organımızdan biri olan gözler hayatımızın kalitesini artırıyor. Gözlerin hasar görmesi de yine aynı derecede hayat kalitemizi düşürüyor. Günümüzün en sık görülen göz sorunlarından biri de göz yanmasıdır. Peki göz yanması neden olur? Hangi hastalıkların habercisidir? İşte tedavi yöntemi. Gözün yüzeyinde veya göz pınarında meydana gelen bir sulanma ve ağrı ile birlikte görüldüğünde bu göz yanması olarak nitelendirilir. Bu rahatsızlık ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Gözümüzün yanması birçok nedene bağlı olarak gelişebilir. Başta gözde dışarıdan gelen yabancı bir madde kaçmasından dolayı oluşsa da çevresel faktörler ve çeşitli göz hastalıkları da yanmaya neden olabilir. Hava koşulları, göz hastalıkları ve alerjik durumlar göz yanmasının başlıca nedenlerindendir. Özellikle kuru havalar gözümüzün yanmasını artırır ya da alerjimiz varsa toza, dumana, sigara dumanına, bunlar da gözümüzün yanmasını, yanma şikayetlerini artırmakta. Göz yanmasının belirtileri nelerdir? Çoğu durumda tahrişten sonra yanan gözlerde iyileşme görür ve belirtiler kaybolur. Yine de yanan gözlere genellikle aşağıdaki gibi başka semptomlar da eşlik eder.
Bu semptomlar arasında işte gözlerde sulanma, yanma, batma, kızarıklık, çapaklanma, özellikle gözler suludur. Kızarıklık vardır ve her geçen gün bu kızarıklıklar olmaktadır. Gözümüzde batma tarzında bir ağrı vardır ve gittikçe şiddeti artar. Bunun dışında gözlerimizde akıntılar vardır. Ya gözyaşı ya çapaklanma şeklinde. Bir de gözümüzü durmadan ovuşturma hissi ve kaşıntı hissi olmaktadır. Kaşıntının da şiddeti her geçen gün artmakta ve bizleri rahatsız etmektedir. Göz yanmasına neden olan alerjik faktörlere baktığımızda neler vardır? Bu alerjik maddeler nelerdir? Özellikle biz Kıbrıs'ta yaşadığımız için bol bol narenciye çiçekleri ve özellikle kırsal bölgelerde pek çok toz ve ilaçlar bizleri etkilemektedir. Özellikle bu alerjik faktörler polenler, küf mantarları, hayvan kepeği, parfümler, kolonyalar göz yanmasına neden olabilir. Göz yanmasının en yaygın nedenleri alerjik olanlardır. Bizde de bu göz alerjileri sıkça rastlanmakta. Özellikle bahar döneminde hem sonbahar hem ilkbahar girişlerinde bayağı bir oranda görmekteyiz. Özellikle sık tekrar eden ya da kronikleşen göz yanmalarında alerjik faktörler arasında fayda vardır. Aranmasında fayda vardır alerjik faktörlerin. Alerji kaynaklı göz yanmalarının ilk nedeni olarak karşımıza polenler çıkar. Mevsimsel olarak etkileri artış gösteren polenlerin en etkili olduğu aylar bahar aylarıdır. Kimileri alerjik durumlardan etkilenmediği için şanslıyken kimileri alerjik reaksiyonlara açıktır. Polenlerin gözlerimizde yanma hissi yaratmasını istemiyorsanız bahar aylarında fazla ağaçlık, yeşillik alanda bulunmamaya çalışmalısınız.
Ne kadar biz ağaçlık, yeşillik alanda bulunursak o kadar alerji rahatsızlığımız ve batma rahatsızlığımız artar. Küf mantarları da göz yanmasının başka bir nedenidir. Havada bulunan sporların özellikle nemli ve besinli ortamlarda da bir araya gelerek çoğalmasıyla oluşur. Binlerce mikroskobik canlının oluşturduğu küf mantarları çevrede atık yiyecekleri çürüterek yok ettikleri için doğal döngüye katkı sağlar. Küf mantarları astım hastalarını etkilediği gibi kimilerinde göz yanmasına da neden olur. Günlük hayatta sıkça kullandığımız parfümler, deodorantlar ve kolonyalar birçok bünyeyi olumsuz etkileyerek öksürük, boğazda kaşıntı, deri kabarması, göz yanması gibi olumsuzlukların yaşanmasına zemin hazırlarlar. Göz yanması ile ilişkili bazı hastalıklar vardır. Bu hastalıklara baktığımızda göz yanması yapan hastalıklar nelerdir diye sorarsanız, özellikle alerjiler, göz kuruluğu sorunu, göz yangısı, göz nezlesi, fotofobi yani ışığa karşı hassasiyet, Sjögren sendromu, bu göz kuruluğuyla giden ve gözyaşı bezlerini tutan otoimmün bir hastalıktır ve diğer hastalıklar gibi aşağıda sayacağım gibi gözyaşı bezini etkilemektedir. Wegener granülomatozisi ve rosacea denen otoimmün hastalıklar da gözlerimizde kuruluk ve yanma, batma yapıcı rahatsızlıklara sebep olmaktadır.
Göz yanmasında eğer doktora gidemiyorsak evde neler yapabiliriz? Eğer doktordan, hekimden uzaksak ve hekime ulaşamazsak salatalık gibi. Salatalıklar iltihaplanmayı, şişliği, kızarıklığı ve tahriş azaltarak kaşıntı ve gözlerde katkıda bulunan tahrişe karşı duyarlılık özelliğine sahiptir. Herhangi bir salatalık iyice yıkanır ve ince dilimler halinde kesilir. Dilimleri 15 ve 20 dakika boyunca soğutun ve daha sonra 10 dakika boyunca gözlerinize koyun. Süreci günde 4-5 kez tekrarlayabilirsiniz. Tabii burada esas etki salatalıktan çok soğuk uygulanması gözlerimizdeki kızarıklığı almaktadır. Ki ikinci bir yöntem olarak evde yapabileceğimiz soğuk kompres yapın. Biz de hastalarımıza medikal tedaviyle birlikte soğuk uygulamayı tavsiye ediyoruz. Çünkü soğuk damarları büzüştürücü etkisi var. Kanlanmayı alır, gözümüzü rahatlatır. Özellikle bu soğuk kompres gözlerimizde soğuk kompres yaptığımız zaman yanma ve kaşıntı hissini azaltmamız mümkün. Herhangi bir havlunun içine buz koyarak gözlerimizin üzerine uygulayarak bekletebiliriz. Eğer gözlerimizde çapak oluşumu varsa ılık bir kompres uygulayarak bunu giderebilirsiniz. Bir pamuğu kullanarak göz kapaklarınızı temizleyebilirsiniz. Bunun dışında halk arasında patates uygulayanlar da var. Patates de gözlerin yanma hissini azaltabilir. Yine patatesi dilimliyoruz ve onları da göz kapaklarımızın yaklaşık bir 15 dakika uyguluyoruz. Sonra da gözümüzden aldıktan sonra soğuk su ile duruluyoruz. Bu göz enflamasyonunu ya da göz iltihabını azaltmaya yardımcı olur. En iyi sonuç için soğutulmuş patates de kullanılabilir. Buzdolabına bir patates koyup soğumasını bekleyiniz ve buzdolabınızdan alın ve Yine dilimlere kesin ve onları gözlerinize yerleştirin ve yaklaşık 15 dakika bekletin. Soğuk suyla da yüzünüzü yıkayın. Bunun dışında evde uygulayabileceğimiz yöntemler arasında genelde bizim hastalarımız da bunu uygulamaktadır. İşte çay kompresi uyguladım, çay koydum, gözüm düzelmedi diye bize başvuran hastalarımız da çokça. Özellikle bu çay kompresi yanan gözleri yatıştıran başka bir evde çaredir. 2 yeşil veya bir siyah çay poşetini soğuk suda ıslatın ve nemli olsun. Yaklaşık onları 15-20 dakika boyunca göz kapaklarımıza koyabiliriz. Burada da tabii soğuğun etkisidir önemli olan. Daha hızlı bir rahatlatma için bu işlemi birkaç kez tekrarlayabiliriz. Ayrıca çaydaki çözümü göz yıkamak için de kullanabiliriz. Evet, beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Hepinize bu cumartesi bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Herhangi bir sorusu olan varsa buradan bize sorabilir. Lütfen videolarımın devamını istiyorsanız yorum yapmayı, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Ayrıca da zil sesini açarsanız size yeni videolarım geldiğinde bildirim şeklinde gelecektir. Evet, bakalım sorusu olan var mı? Yok sanırım. Yaklaşık bir 15 dakikalık bir program oldu. Yarın da size gözaltı morluklarını anlatacağım. Yarın tekrardan sizinle görüşmek ümidiyle hepinize hayırlı akşamlar. İyi tatiller diliyorum. Saygılar ve sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar.